Nako ipliklerinden herkese merhaba. 14 Şubat projemizin ikinci videosundayız. İkinci videosunda ne yapıyorduk? Bir kadın beresi yapıyorduk. Üstelik kişiselleştirebileceğimiz harika renklere sahip olan Hercai ipimizle yapıyoruz. Renkleri de burada gösterebilirim. Bunlar da başka renk varyasyonları. Şöyle de bir takayım, bir bakalım bak nasıl durduğuna. Çok cici oldu bence. Şöyle sevdiğiniz kişinin isminin baş harfini de buraya işleyebileceğiniz, herkesin, örgü bilmeyenlerin bile yapabileceği çok kolay bir bere yaptık. Hadi bakalım videosuna geçelim.
Kullandığımız ipler Hercai'nin muhteşem rengi ve Bonbon Chunky'nin yine harika bir rengi. Haydi başlayalım. Şimdi erkek beresinden farklı olarak bu sefer Bonbon Chunky ile başlayacağım. Böyle kadın beresini biraz daha böyle süslü yapmayı düşünüyorum açıkçası. Şöyle hop buldum. İlmek ayracımı şöyle koyayım. Yine 60 tane ilmek atıyorum. Ucunu bulayım. Evet. Bu arada yine 7 numaralı misinalı şiş, 20 santim misina uzunluğu olan tek parça öreceğiz yine. Erkek beresiyle aynı. Şimdi ilmek atacağım. Düğümümü attım. 2 3 4 54 55 56 57 58 59 ve 60 tane ilmeği attım. Şimdi ne yapıyorum? Her zamanki gibi buraya bir düğüm atıyorum. Çok uzun bırakmayı sevmediğimi söylemiştim. Orayı kesiyorum. Şimdi böyle oldu. Ben çeviriyorum. Bunu bu tarafa. Bunu bu tarafa. Şimdi ilk baştaki ilmeği çıkarıyorum. Bunda da ilk baştaki ilmeği çıkarıyorum. Bunu buraya takıyorum. Diğer boşluktakini de buraya takıyorum. İlmek ayracımı koydum. 2 ters 2 düz lastik şeklinde örmeye başlıyorum. 1 2 2 düzümüzü ördük. 1 2 2 tersimizi de ördük. Bu şekilde 10 sıra örüyorum.
Evet, 10 sıra lastiğimizi şimdi bitirmek üzereyim. Şöyle yapalım. Renk değiştireceğim. Şöyle biraz uzun kesiyorum. Erkek beresinden farklı olarak bunda biraz böyle lastiği farklı yapmayı düşündüm. Yani bonbon chunky'yi kullandım lastikte. Siz de erkek beresinde bonbon chunky'yi kullanarak da lastiği yapabilirsiniz. Yani hiç problem değil. Nasıl zevkinize bağlı, nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Kadınlarda böyle birazcık daha süslü olması açısından böyle bir şey tercih ettim. Şimdi hercai'yi böyle düz örerek devam ediyorum. Biraz canlı bir renk tercih etmek istedim. Günün anlam ve önemine ithafen bakar mısınız rengin güzelliğine? İçinde maviler, yeşiller, morlar. Yani çok çok güzel renkler var. Bir de bu senenin moda renklerinden mavi ve kırmızı uyumu. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi böyle düz bir şekilde örüyorum. Hiçbir teknik, hiçbir işlem, arttırma, eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyorum. Sıra sonuna kadar bir geleyim. Hatta orayı da bir geçeyim. Şeyi göstereceğim size. Nasıl bu chunky ve hercai'yi birleştireceğimi. Ufak bir düğüm atacağım orada zaten. Çok bir işlem yapmayacağım. Sona geldim. Hafif şöyle şunu bir çekelim. Sonra ilmek ayracımı geçireyim. Sonra şunu da şöyle bir iki tane öreyim. Şimdi ne yapıyorum? Şişteyken şöyle biraz geriyorum ve düğüm atıyorum.
Şöyle. Şimdi bu şekilde toplamda 20 ya da 21 santim olana kadar, yani lastikten boyut olarak 21 santim, 20 santim olana kadar düz örgü şeklinde örüyorum. Dediğim gibi hiçbir işlem, eksiltme, azaltma yapmadan yukarı doğru ilerliyorum. Sonrasında bakalım ne yapacağız? Orada da görüşürüz. Evet, ilerledim. 20 santim, 21 santim olana kadar ördüm. Son sırayı da örüyorum. Yani son sıraya az kaldı. Şimdi ilmek ayracını çıkarıyorum. İpi de şöyle çekiyorum. Şuradan da keseyim. İğneye geçireceğim. Şimdi ip sağ tarafta. Şunun boşluğunu alalım ve tüm ilmekleri iğnemize geçirelim. Son 3 ilmeğim kaldı. Onu da geçirdim. Şişimi çıkardım. Şöyle şişimi yana alayım. Şimdi ne yapıyoruz? Çekiyoruz. Boşluk vardı. Onu çekiyoruz. Şuradan bir yerden iğnemi içine doğru çıkarıyorum.
Sonra bir düğüm atıyorum. Yani şöyle bir düğüm atıyorum. Şurada takıldı ipim. Onu bir düzelteyim. Evet. Düğümümü de atıyorum. Şöyle. Ve kesiyorum. Gördüğünüz gibi beremizin ham hali hazır. Şimdi bunun dekorasyon bölümüne geçeceğiz. Renkleri böyle oldu. Umarım süslemeleri de yapınca güzel bir hal alacaktır. Evet. Nerede kalmıştık? Harfleri işleyecektik. Hemen şuradan ipimi keseyim. Bu sefer ben T harfini işlemek istiyorum. Beremin üzerine yine aparatımla geçiriyorum. Şöyle. Şöyle alayım biraz. Bakalım şimdi beremizin arkası burada. Şöyle arkayı bir ortalayıp bunu bir çevirelim. Şimdi T harfi daha böyle boyutsuz düz bir harf olacağı için biraz böyle ikinciden 3 ilmek yukarısından başlıyorum. 1, 2, 3. yani. Şöyle şu kadar bir kuyruk bıraktım. Şimdi ne yapıyorduk? Buna değil bir üstündekine batıp çekiyorduk. Sonra ilk çıktığımız noktaya tekrar batıyorduk. Şöyle biraz çekeyim. Sonra şuraya ortasına batıyorum. Hop, iğnem kaydı. Şöyle ortasına batıyorum. Şunu çekeyim biraz. Sonra bir üsttekine değil, onun üzerindekine iğnemi geçiriyorum. Sonra yine başladığım noktaya batırıyorum.
Aynı şekilde bir üsttekine ve başladığım noktaya batırıyorum. Şimdi bu şekilde ben devam edeyim. Harfi tamamlayayım. Sonra pompona geçeceğiz. Evet, bu tarafı da devam edeyim. Şöyle yakından göstereyim biraz size. Şuraya değil, bir üsttekine ve geldiğimiz noktaya. Yanındakine. Hop. Buraya değil, bir üzerindekine. Şöyle. Evet, T harfini de işledik. Şimdi birazdan daha detaylı göstereceğim. Ama şöyle bir düğüm atalım öncelikle. Şöyle. İpi de yürüteyim. Ve keseyim. Bakalım burada bir fazlalığımız var mı? Evet. Onu da kestim. Şimdi şöyle bir göstereyim. Şöyle biraz düzeltelim. T harfi de böyle oldu. Eşimin isminin baş harfi. Şimdi ne yapıyoruz? Pompona geçiyoruz. Bereyi şöyle kenara alayım. Hercai ile yapacağım pomponu. Neyle yapacağım ama? Benim en büyük boy pompon yapma aparatım var. Tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Ya da çeşitli kartondan da kesip pompon yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Çok kolay oluyor çünkü ve yapması da keyifli. Şimdi çıkardım ipimi. Ucunu bulalım. Pompon aparatının bir ucunu şunu şöyle tutayım. Şöyle biraz sardım. Şimdi devam ediyorum. İlk sıra biraz böyle zor oluyor. Sonra oturuyor. Evet.
Bu şekilde yarım ayın her tarafını böyle biraz kabarık olacak şekilde sarıyorum. Evet, sarmaya devam ediyorum. Böyle biraz dolu dolu olsun istiyorum pomponum. O yüzden fazla saracağım ipimi. Bir sıra daha sarayım. Şimdi şöyle uca doğru geldim. Şöyle. Bunu kapattım. Pompon aparatımın diğer tarafına geçirdim ipimi ve tekrar sarmaya devam ediyorum. Hop. Sanırım yeterli boyuta ulaştım. Şimdi ipim burada. Buradan geçiriyorum. Şöyle de yapıyorum. Şimdi bu ipi kesiyorum. Şöyle pomponun kuyruğunu yapabilmem için yaklaşık 1 metrelikte bir ip kestim. Şöyle kenara alalım. Ne yapıyoruz? Şuradan makasımızı geçiriyorum ve kesmeye başlıyorum. Şimdi bu tarafa döndüm. Bu taraftan da kesiyorum.
Şimdi ne yapıyorum? Kestiğim ipi şöyle göstermek adına böyle yapayım. Şurada ip kalmış. Onu da keselim. Şöyle pompon aparatımın arasına geçiriyorum. Şöyle çekiyorum. Bu taraftan da şöyle çeviriyorum ve bir düğüm atıyorum. Şöyle bir daha çeviriyorum. Şuradan da bir düğüm atıyorum. Bir tane daha düğüm atayım. Düğüm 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 olduk. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Şunları aynı yere bir alalım. Şurayı açıyoruz. Bu tarafı da açıyoruz. Şöyle bunu da açıyoruz. Aparatı bir çıkaralım. Şöyle bir elimle düzeltiyorum. Bakıyorum burada bir tane fazlalık kalmış. Onu çıkarıyorum. Şimdi bereye takacağız. Bereye takacağız ama nasıl takacağız? Şimdi burada böyle birazcık değişik bir yöntem göstereceğim size. Pomponu alıyorum. Şurada böyle dibine en yakın olacak şekilde bir düğüm atıyorum. Aslında bir halka oluşturuyorum. Şöyle. Şurada. Şöyle açayım da göstereyim size. Şurada bakın. Evet. İpimi kesiyorum. Sonra bir tane maske lastiği alıyorum. Şöyle o halkanın içinden geçiriyorum. Sonra şöyle minicik diyelim bir parçayı dikiş ipiyle dikiyorum. Sağlam bir iple dikiyorum. Yani lastiği birbirine dikiyorum. Şurayı keseyim. Kafamız karışmasın. Bu lastiğe ihtiyacımız yok. Şimdi burayı bu şekilde dikiyorum. Şöyle biraz da sarayım. Sonra bir daha dikeyim. Sağlam olmasını istiyorum çünkü. Evet, yeterli. Şimdi düğümümüzü atalım. Atamadık. <laughs> Şöyle girdim. Şimdi düğümü atalım. Yine atamadık. İpler karışınca böyle bazen bu tarz şeyler oluyor. Evet. Şimdi 1, 2, düğümü attım.
Bakın şöyle bir şey elde ettik. Gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz? Şimdi bunu da kenara alalım. Bu kadar güzel pompon olabilir mi ya? Böyle deniz mercanı gibi oldu. Şimdi evde olan herhangi bir düğme. Ben de şöyle mutlaka bir şeyden kalmış herhangi kullanılmış bir düğme vardı. Ben şimdi o düğmeyi buraya dikeceğim. Şöyle. Sanırım düğmemin deliğine olmadı. Evet, iğnenin deliği büyük geldi. Başka bir iğneye geçtim. Şimdi düğmeyi berenin tam ortasına dikeceğim. Önce şurayı bir sabitleyelim. Sonra hop, düğmeyi buraya bir dikelim. Şöyle tutayım. Evet. Şuradan gireyim. Çok bombeli bir düğme tercih etmedim bu arada. Daha böyle düz bir düğme tercih ettim. Şuradan da alayım. Bir tane daha geçireyim. Şöyle. Şimdi alttan bir kere daha geçireyim. Şunu şöyle bir sıkıştıralım. Ve düğüm atıp kapatalım. Şimdi diyorsunuzdur ki belki ne alaka, şapkanın içinde bir düğme. Bunu niçin yaptım? Şimdi bazen kendi adıma konuşmam gerekirse bazen şapkayı pomponla takmayı çok seviyorum. Bazen pomponsuz takmayı çok seviyorum. Bunun için böyle bir yöntem uyguladım. Şimdi tığımı alıyorum. Şuradan tığımı çıkardım. Lastiğimi aldım. Şöyle ilk etapta zorlanabiliriz. Pardon, hop, gel bakalım.
Lastiğimi aldım. Lastiğimi geçirdim. Bir ve iki kere doladım. Bakın. İstediğimiz zaman çıkan, takan pomponlu bir şapka yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi ne yapıyoruz? Aslında bitti. Ama ben size şimdi şöyle masamı bir toparlayayım. Şeyleri göstermek istiyorum. Ne yaptıklarımızı göstermek istiyorum. Evet, bir erkek şapkası yaptık. Şöyle. Sonra bir kadın şapkası yaptık. Pomponu takıp çıkabilen şöyle. Aynı şekilde aynı rengin başka varyasyonuyla bir şapka yaptım. Bu sefer burada yine Hercai'yi kullandım ama pomponunu harfi işlediğim renkten yaptım. Onu da şöyle koyalım. Ve yine Hercai'nin harika bir rengi olan bu renkle neon pembeyi böyle karıştırarak bir de böyle B harfiyle bir şapka yaptım. Aslında tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. İstediğiniz harflerle, istediğiniz şekilde, istediğiniz kombinasyonları kullanarak yapabileceğiniz, kısa sürede yapabileceğiniz hatta bereler tarif ettim size. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet, 14 Şubat projemizin sonuna geldik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım. Nedenini soracak olursanız, sevdiğimiz birine kendi el emeğimizle yaptığımız bir şeyi hediye etmek bence dünyanın en güzel şeyi. Başka projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.